Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yaz okulu derslerimiz devam ediyor. Bugünkü dersimiz Past Continuous Tense, yani geçmişte devam eden zaman. Present Continuous Tense'i biliyorduk. Am, is, are. Ondan sonra fiile ing takısı getiriyorduk. Yani şimdiki zaman için. Bu ise geçmiş zamanda devam eden. Bunun için Past Continuous Tense için arkadaşlar you, we, they öznelerimizden sonra were, he, she, it ve I öznelerimizden sonra was getiriyoruz. Were ve was'dan sonra fiile ing takısı getiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Tabi olumsuz olduğunda weren't, wasn't geliyor. Bunu biliyorsunuz. Soru olduğunda ise was, were öznelerin önüne geliyor. Örneklere bakalım. I was cleaning my room at 5 yesterday. Dün tam 5'te, dün 5'te odamı temizliyordum. Yapıyor olduğumuz fiillerden, aktivitelerden bahsederken. My parents weren't watching TV at this time last night. Geçen gece tam bu vakitte anne babam televizyon izlemiyorlardı. They were sitting in the garden. Bahçede oturuyorlardı. Was Melike sleeping in her room? Soru olduğunda was özneden önce geliyordu. Melike odasında uyuyor muydu? Yes, she was. Ya da no, she wasn't. Kısa cevaplar bu şekilde. Bir de biliyorsunuz, hatırlarsınız, past continuous tense'te arkadaşlar when ve while kelimeleriyle de konu işleniyor. Şu şekilde çünkü bağlaç şeklinde yapıyoruz. When olan cümlelerde when hemen bağlı olduğu cümle past simple yapıyoruz. While'ın olduğu cümle ise past continuous ile yapıyoruz. Burada when d'da anlamında, while ise iken anlamında söylersek daha iyi anlaşılmış olur. Tabii ki diğer cümle past simple ya da past continuous olabilir. While'da da yine ikinci cümle past simple'da olabilir, past continuous'ta olabilir. Örneklere bakarsak daha iyi anlaşılabilir. When my father came from Bursa, babam Bursa'dan geldiğinde yani kısa süren faaliyetlerimiz için past simple kullanıyoruz. We were having dinner. Biz akşam yemeği yiyorduk. Babam demek ki eve gelmiş. Geldiğinde o anda yapıyor olduğumuz faaliyetten bahsederken past continuous kullanıyoruz. Semra was doing her homework when her friends called. Arkadaşları aradığında, arama işi çünkü kısa sürer, aradığında Semra ödev yapıyordu.
I was sitting on the chair when the earthquake happened. Deprem olduğunda ben sandalyede oturuyordum. Deprem olman kısa sürede olan bir iş. Rabbim başımıza vermesin. Tabi sandalyede oturuyor oldum. Uzun, uzun süren bir iş arkadaşlar. Deprem olduğunda sandalyede oturuyordum. While I was sitting on the chair, ben sandalyede otururken the earthquake happened. Burada dikkatini çekmiştir. Aynı cümle ama when ve while ile ayrı şekilde yapabiliriz. Bakın past simple, yani kısa süren olayların başına when, uzun süren o olayların, faaliyetlerin başına while getiriyoruz arkadaşlar. Bir de şunu da görmüşsünüzdür. While ya da when başa gelecek, ortaya gelecek diye bir şey yok. Past simple tense neredeyse ya da past continuous tense neredeyse ister ortaya ister başa getirebiliriz. İster başa bakın while, ister ortaya getirebiliriz arkadaşlar. Önemli olan hangi cümlenin başına geldiği. While we were waiting the school service, okul servisini beklerken it started to rain. Yağmur yağmaya başladı. I helped my father while he was trying to mend the car yesterday. Dün arabayı tamir etmeye çalışırken babama yardım ettim. Were you listening to music when I called you? Seni aradığımda müzik dinliyor muydun? Yine gördüğünüz gibi were öznenin başına geldi. Yes, I was, no, I wasn't şeklinde kısa cevap verebiliriz. İstersek yes, I was listening to music ya da no, I wasn't listening to music de söyleyebiliriz arkadaşlar. Son sorumuz what was Emre doing when you saw him? Onu gördüğünde Emre ne yapıyordu? He was swimming in the river. Nehirde yüzüyordu. Evet, derslerimiz kısa şekilde ve umarım faydalı şekilde devam ediyor. Beğenip paylaşırsanız, abone olursanız memnun olurum. See you later. İyi tatiller.